Zaten onun kendi kontrolleri var ya internet.
Dur şimdi. Şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bir çark resmi alalım. Bu çark resmini movie clip haline getirip onu düğmelerle kontrol edelim. Movie clip'in bazı özellikleri var. Onları kontrol edelim. İlk önce e, kütüphaneye bir resim alalım. Ben dersten önce hazırlamıştım. Çark resmi bulmuştum internette. Onu kütüphaneye alalım. Şu. Şu çark resmi P N G olduğu için bakın bir tane de hemen kendisi movie clip oluşturmuş. Önemli değil. Siz de şöyle resmi atıp sağ tıklayıp convert to symbol deyip, deyip e, movie clip'e dönüştürebilirsiniz. Şimdi symbol iki olarak e, movie clip'e dönüştürdük. Bunu boyutlarıyla biraz oynayalım. yüz seksene yüz seksen olsun. Küçülttüm. Movie clip'in merkezine dikkat ettiniz mi? Nerede bakın merkezi? Burada. Bu kullanacağımız özellikle yine bir hataya sebep olacak. Hatayı görmeniz için bunu değiştirmiyorum. Yani merkezi değiştirmiyorum. Ana sahneye dönelim. Bu movie clip'ten kopyalayalım bir tane daha. Ee, copy diyelim. Paste in place derseniz kopyaladığınız yere yapıştırın. Paste derseniz tam sahnenin ortasına yapıştırın. Paste in place diyelim. Bakın üstüne yapıştırdı. Tam o kopyaladığınız yere yapıştırdı. Bunu şu şekilde hafif de şöyle döndürerek yerleştirelim. Biraz daha döndürsek iyi olurdu. Neyse şimdilik şöyle dursun. Bu movie cliplere isim verelim. Şuna çark bir diyelim. C bir dedim ben. Şuna da çark iki diyelim. C iki dedim. Şimdi çok basitçe bir düğme oluşturayım ben. Sağa sola döndürme işlemini yapacak düğmeleri oluşturayım. Şuraya büyük bir düğme çizeyim şöyle. Hatta biraz kalın olması da fayda var. Şuradan değiştirelim de. Bir tane de sola dönüş için bir düğme oluşturdum. Bunları hemen butona çevireceğim. Seçiyorum, sağ tıklıyorum. Convert to symbol button diyorum. Siz daha güzellerini yapacaksınız ödevde. Bunu da düğmeye çeviriyorum. İsterseniz bunları editleyebilirsiniz. Üstüne çift tıklayalım. F altı, F altı diyelim. Şurada mesela rengi değişsin. Atıyorum ne olsun? Kırmızı olsun. Şurada ne olsun? Mavi olsun gibi. Aynı şekilde şu düğmeyi de editleyelim.
Şurada da mavi olsun. Düğmelerimi de hazırladım. Çarklarıma, movie cliplere isim verdim. Artık çalıştırdığınızda şu şekilde bir hal alıyor. Artık kod yazma işine geldi. Action panelini açalım. İlk önce ne yapıyoruz? Sahneyi bir durduruyoruz, değil mi? Bir hareket olmadığı için stop komutunu atalım buraya. Düğmelere isim yazacağız. Düğmelere tabi instance name vermedik. Fark ettiniz mi? Onlara hemen instance name verelim. Şuna diyelim ki sağ diyelim. Sağ diyelim. Şuna da sol diyelim. Şimdi kodumuzu yazalım. İlk önce sağ düğme için yazıyorum. Sağ nokta add event listener diyorum. Yine mouse'a bağlı olacak. Mouse'la üstüne tıklayınca olacak. Ee, mouse event nokta
Mouse click.
click diyeceğiz. Fonksiyon ismi belirleyelim. Ne diyelim? Sağa dön olsun, değil mi? Türkçe karakter kullanmıyoruz tabi. Sağa dön isimli fonksiyonu verdik. Function sağa dön. Tekrar bu function'ın hangi event'e bağlı olduğunu belirtelim. Şimdi movie clip'lerin çeşitli özellikleri var. Mesela movie clip'in alfa özelliği nedir? Transparanlığını belirler. X özelliği, Y özelliği, X koordinatındaki yeri, Y koordinatındaki yeri. E, scale diye bir özelliği var. Boyutunu büyütüp küçültür. E, bunun gibi özellikleri var. Rotation özelliği var. Şimdi kullanacağız mesela. Rotation özelliği de ilgili movie clip'i merkezi etrafında döndür. Biz şimdi az önce merkezi oynamamıştık. Onun etkisini daha iyi anlayacaksınız. Neydi movie clip'imizin ismi? İlk önce çark biri döndürelim. C bir nokta rotation. Rotation eşittir C bir nokta rotation artı on dediğimde şu kod sizce ne yapıyor olabilir?
Rotation döndür.
C bir isimli movie clip'in rotation değerini al.
On, on.
Yani dönme değerini al. Onu on derece daha döndür. Anlatabildim mi? Üstüne ekliyorum yani. on derece daha döndür. on derece daha döndür. C türevi dillerden alışkınsınızdır. Aynısı ActionScript'te de var. Şu ifadeyi şu ifadeyi C bir rotation artı ifadesini şu şekilde de yazabilirsiniz.
Artı eşittir dediğinizde az önceki kodla bu da aynı işi yapar. Hiç kullandınız mı bunu? C dilinde vardı, görmüş olmanız lazım. Ne yapıyor bakın? Artı eşittir on dediğimizde rotation değerini alıyor C birin üzerine ekliyor. Az önceki kodu yazmak yerine elinizi buna alıştırmanızda fayda var. Şimdi bunu yaptık. Bunu yaptık. Bir çalıştıralım. Tıkladığımda bakın ne yapıyor? Niye böyle bir dönme yapıyor çark?
Merkez.
Evet, merkez olayı işte. Merkezi taşımamız lazım. Hemen merkezi tam çarkın ortasına getirelim. Bir tanesini de değiştirmem yeterli. Çünkü ikisi de aynı movie clip'ten kopyalanmış. Bakın seçtim. Düzenleme moduna girdim movie clip'i. Tam merkezine yerleştiriyorum. İşte burada biraz hassas davransanız iyi olur. Bunu yerleştirdiğimde bakın diğer çark da hemen düzeliyor. Niye? Çünkü ikisi de e, aynı kütüphanedeki aynı movie clip'e bağlı. Tamam mı? Birini değiştirmeniz yetiyor. Ana sahneye dönelim. Şu iki movie clip'i biraz aşağıya taşıyalım tabi. Şöyle taşıyalım. Bir daha bakalım. Merkezi taşıdıktan sonra. Bakın ne yapıyor? Artık bu movie clip tam merkezi ortada olduğu için bu eksen etrafında dönüyor. Şimdi bir de sol düğme için yapalım. Kodu tekrar tekrar yazmanın anlamı yok. Copy paste yaparak bu işi halledeceğiz. Düğmemizin ismi neydi? Soldu değil mi? Şunu da sola dön diyelim. Sola dön diyelim. Şurayı ne yapacağım arkadaşlar?
Eksi.
Eksi yapacağız. Çünkü sol tarafa doğru eksi on dereceyle döner.
C iki yapacak hocam orayı.
Evet, C iki yapacaktık. Yanlış yaptık. Güzel. Orayı arkadaşınız iyi gördü. Şunu da C, pardon C bir yapacağız. Dur. Daha C iki ile oynamıyoruz.
C bir hareket
Dur. Kafamı karıştırma. Bakın sağa dönüyor. Sola dönüyor. Tamam mı? Peki ben bu düğmeye mouse click değil de mouse click değil de mouse over deseydim.
Üstüne geldiğinde
Heh, üstüne geldiğinde hareket ettirecekti. Şimdi bunu yazdık. Bunu yazdık. Bir de C iki için yazalım. C iki biliyorsunuz bu çark şuraya dönerken C iki nasıl dönecek? Mesela sağa dönerken o sola dönecek değil mi?
sola.
O zaman ne yapıyoruz? Şuraya C iki nokta rotation eksi eşittir on dediğimizde bunu tam tersi yönde döndürecek. Buraya ne yazacağız?
Artı on.
Artı on diyoruz ki birbirine ters açılarla dönsün. Kontrol Enter diyelim. Tamam mı? Tabi şurada ilk başta hizalamayı tam yapmadığımız için, ince bir ayar yapmadığımız için çarklar zamanla birbirine bu şekilde değebilir. Bunları ödevi yaparken daha hassas bir yerleşim yapın siz, tamam mı? Bir de yine bu ödev ödüllü bir ödev. Sizden şunu istiyorum. Geçen senenin de bize sınav sorusu, uygulama sorusu. Bu çarkın bir tanesine bir ip bağlıyorsunuz. O ipin ucuna bir tane kova bağlıyorsunuz. O kovayı aşağı yukarı çekecek.
İkinci öğretmeni
Burada ip kısalacak değil mi bakın?
İkinci öğretmeni
Ha, ip kısalacak artı kova yukarı aşağı inip çıkacak. Bunu yaparsanız artı beş puan. Ha bir de şunu söyleyeyim. İkinci çark birinci çarkın çapının yüzde ellisi kadar olsun. Şu yüz seksen piksel ya çapı. Şu yüz seksen piksel. İkinci çark doksan piksel olsun. O zaman ne yapacaksınız? Bir kafa çalıştırın bakayım. Ne yapacağız o zaman?
Daha az
Bir tanesi on birim dönüyorsa diğeri yirmi derece dönecek.
yirmi
Yarı yarıya yaparsanız tabii. Eğer e, oran farklı olursa farklı dönecek tabii. Ödevi bu şekilde yaparsanız, yani çarka kovayı bağlayıp ipi küçültüp büyütebilirseniz, ki komutu scale'dir, araştırıp kovayı yukarı çekip aşağıya indirebilirseniz vizeye artı beş puan eklenecek. Geçen senenin vize sorusuydu aynı zamanda.
Kaç kişi yaptı acaba?
yirmi kişilik grupta bir kişi falan yaptıydı herhalde o soruyu. Belki sizde de çıkabilir.